Arkadaşlar selamlar. Daha henüz kendime gelebilmiş sayılmam. Bu yüzden videonun açılışını yapmayacağım. Sadece deneme çözmem gerektiğini söyleyeceğim size. Henüz uyanamadım. 10 dakika önce falan kalktım yataktan ve panik bir halde kalktım. Daha erken uyanmam gerekiyordu. Şu an saat 9.30. Deneme çözeceğim. Bayağıdır deneme çözemiyorum. Bayağıdır doğru düzgün ders çalışamıyorum. Deneme de çözemiyorum. Bu şu an deneme çözmem lazım. Saat 12'de koçluk görüşmem var. Öyle şimdi deneme çözmeye başlıyorum. Denemenin ardından bol bol konuşuruz zaten. Atlıyorum buraları. Öpüyorum sizleri. Sınav mı beni çözdü, ben mi sınavı çözdüm anlamadım. Matematiğe gelene kadar her şey çok güzeldi. Matematiğe gelince ders çalışmak zorundasın, niye çalışmıyorsun diyorum kendime. Bunun da bir cevabını bulamıyorum. Sonra böyle bir döngüye falan girdim.
Bir zorluk yaşaman, kütüphane olumsuz şeyler yaşadın, biraz daha moralini bozan deneyimler yaşadın, işte birazcık daha zorlandın vesaire. O yüzden de şu anda buradaki bu güç azaldı. Yani buraya baskı yapan şey azaldı yani ister istemez.
Evet.
Şimdi de o yüzden o olumsuz duygu durumunu daha çok hissediyorsun. Bu sadece ders çalışmak için de değil böyle, genel hayat akışında da böyle. Hani bazen böyle üst üste zorluklar geldiği zaman hani normalde de savaştığımız şeyler bize daha zor görünmeye başlıyor.
Evet.
Aslında oradaki denge de böyle. Dediğin gibi herkes yaşıyor ama herkesin yaşaması bunun nasıl diyeyim çok basit bir şey olduğunu göstermez. Bu zaten hali hazırda zor bir durum.
Aynen. Kesinlikle ya. Hani ve kendi üstüme çok fazla gittiğimi fark ettim bu süreçte. Hani kendimi zorluyorum böyle. Hani çalışacaksın işte zaman az kaldı işte MSÜ de yaklaşıyor. Bak bir şey yapamayacaksın, çalışmak zorundasın diye. Çok güzel görünüyor gerçekten. Harika bir program yaptım. Bana ne hissediyorsun konuda?
Şöyle. Ben mükemmel hissediyorum. Yani şurada harika programı şuradan görebiliriz. 78. <laughs> Vicdansızlık ne demek?
78 tamam.
Bu demek. <laughs>
<laughs> Ya tamam çalışacağım dedim de.
Biraz abarttık ama olsun. Sen bunu da yaparsın.
Olsun.
Ben sana inanıyorum.
Ben de kendime inanmak istiyorum.
<laughs> Yaparsın.
Yapacağım yapacağım söz gerçekten.
Sakin olalım. Derin nefes alalım.
Herkes buna inandı şu an.
<laughs>
Going out in the fog, am I always gonna feel this way?
Arkadaşlar selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni bir YKS çalışma günlüğüme hoş geldiniz. Aslında buraya kadar günümün çoğunu izlediniz. Sabah kalktım, bir tane TYT denemesi çözdüm. Ardından koçumla görüşmem vardı. Koçumla görüşmeme girdim. Kahvaltı yaptım. Kahvaltıdan sonra birazcık telefon trafiğine takıldım. Birazcık telefon görüşmesi yapmam gerekti. Onları hallettim. Şimdi denememi daha kontrol etmedim. Bu orijinal yayınlarının Türkiye genel denemesi. Bu daha önce yapılmış bir denemeydi ama ben denemeyi yapamadığım için şu an yaptım. Genel olarak matematik çok zordu bence. Yani matematik zor olduğunu düşünüyorum. Türkçe kolaydı. Türkçeyi biraz yaptım. Yani kontrol etmediğim için daha netim kaç gelecek onu da bilmiyorum ama genel olarak bence sayısal anlamda zordu. Sözel anlamda da bir tık kolay geldi bana. Çok şey değildi. Yani çok uç noktalardaydı. Türkçe çok kolaydı. Matematik çok zordu. Ama şimdi bir kontrol edeceğim. Analizini yapacağım. Yapamadığım soruları çözeceğim.
Skip my coffee and lunch, trying to manage the day. Pulled in different directions, searching for what's calling me. At the end of the day, it's another lap.
Arkadaşlar, matematik dışındaki tüm soruları kontrol ettim. 31 net Türkçeden geldi. 13 net sosyalden geldi. Sosyalim çok kötü. Bu kadar kötü gelmesini beklemiyordum. Bir tane yanlışım dinden var. Bir tane boşum var dinden. Felsefeden de bir yanlış bir boşum var. Sallamak iyi bir şey değil arkadaşlar. Bilmediğiniz kavramlar varsa sallamayın benim gibi. Boş bırakın. Kaldıramıyorum. Ah, İstanbul'dan kitaplarım geldi. Arkadaşlar Baykuş kargom, yani benim deneme kulübü kargom Şubat ayı İstanbul'a gitmişti. Onları da yollamışlar. Şubat ayında Paraf'ın Türkiye geneli IQ denemesi. Branşlar Karması'nın Türkiye geneli TYT denemesi ve Aynası'nın AYT denemesi. Rasyonel Yayınları'nın TYT denemesi ve Proba Yayınları'nın da buraya baykuş şey koymuşlar. Ama Milli Savunma MSÜ için bir deneme koymuşlar. MSÜ denemesi var bir tane de TYT gibi. Evet, gayet güzel. Bu ayki denemeler ama ben geçen ayki denemeleri de hepsini çözemediğim için onlarla beraber bunları da çözeceğim. Bu ay böyle tam bir deneme ayı gibi bir şey olacak. Çözemediğim matematik sorularını böyle kırmızı kalemle kendime açıklaya açıklaya çözüyorum. İnşallah yapacağım, anlayacağım. Yapılabilecek sorularmış da biraz aklım yetmemiş. Soru çözümlerini izliyorum. Bu arada dışarıda yağmur yağıyormuş. Kargocu abi gelince öğrendim. Duymadım hiç yağmur sesini falan. Normalde romantize ederdim. Hemen kahvemi yapardım ama şu an Bu deneme çok sinirimi bozdu. Yapamıyor olmam daha da sinirimi bozduğu için şunu halledeceğim hemen. Bu arada o kadar Baykuş denemelerinden bahsetmişken söyleyeyim arkadaşlar. Benim deneme kulübüm Baykuş. Denemelerimin hepsini Baykuş'tan alıyorum ay ay. Ben genel olarak Baykuş'un deneme yayınlarını çok beğeniyorum. Yani çok düzgün yayınlardan Türkiye genel denemeleri koyuyorlar içerisine. Çok memnun kalıyorum. Soru çözümleri zaten çok kolay bir şekilde erişilebiliyor. Hani cumartesi ve pazar günleri galiba Zoom üzerinden canlı bir şekilde de görüntünüzü açarak gözetmen eşliğinde çözebiliyorsunuz. Bu da çok güzel bir ayrıcalık. Tabii ki ben yetişemediğim için hiç girme fırsatım olmadı. Ama bu hafta MSÜ var. Cumartesi <laughs> girebilirsem cumartesi girmeye çalışacağım. Öyle bahsetmek istedim. Şuraya bir yere de indirim kodum var sizin için. Ufak bir indirim kodum var. Almayı düşünüyorsanız şimdiden hayırlı olsun. Sizlere öpüyorum. Şu soru çözüm videosuna geri dönüyorum. Hemen şunları halledeyim.
So stop calling, stop texting, I'm not sure where I'm at. Where I'm at. Finding what's been hogging my mind ain't simple. And I know, and I know, and I know it ain't fair to cut off that. At the end of the day, gotta ask myself, where am I now? If I look, I can't find it out. If I step back from the mirror, will I see it clearer? Where am I now? And if it happens, then it was supposed to be that way. And if it happens, then it was supposed to be that way. And if it happens, then it was supposed to be that way.
Arkadaşlar şimdi videonun başından beri size deneme çözüyormuşum, deneme kontrol ediyormuşum gibi gelebilir ama bunun iyi bir analizini yapmaya ihtiyacım vardı. Bunun sebebi de bayağıdır deneme çözmediğim için, matematikle hani böyle çok haşır neşir olmadığım için ne yapabildiğimi ne yapamadığımı görmek istedim. Ve soru çözüm videosu gerçekten çok açıklayıcıydı, çok güzeldi. Onu da beğendiğim için bayağı bir süre izlemek istedim. Hani neyi yapamamışım ya da yaptığım soruların bile arkadaşlar tekrar çözdüm, kenarlarına yazdım. Çünkü bazen sizin çözdüğünüz yoldan farklı kısa bir yoldan gidebiliyor hocalar çözerken. Onları kaçırmamak için not aldım kenarlarına. O yüzden birazcık uzun sürdü. Saatlerimiz şu anda 5. Ve ben kronometremi açmayı unuttuğum için 2 saat 45 dakikada kaldı. Yani deneme çözdüğüm süreç kadar görünüyor şu anda. Olsun, problem yok. Sayaca takılmıyoruz. İyice öğrendiğimi düşünüyorum. Şu an neye geçeceğim biliyor musunuz arkadaşlar? Permütasyon kombinasyondan soru çözeceğim. Sorularımı çözmemiştim. Ama ben İstanbul'a giderken onları kopardım, zımbaladım, bir şeyin içine koydum. Ama neyin içine koyduğumu hatırlamıyorum. Onları bulmam lazım. Bir onları bulup geleyim hemen. Hemen onları çözelim.
And if it happens, then it was supposed to be that way. And if it happens, then it was supposed to be that way. And if it happens, then it was supposed to be that way.
So guess what? I'm not getting no younger and the answer ain't coming. It ain't coming. Looking east, looking west, but I'm no closer to finding something. Should I get behind, be okay, be lost with nothing? In the back of my head, I'm still holding out for it. Gotta ask again, where am I now? If I look, I can find it out. If I step back from the mirror, will I see it clearer? Where am I now? And life could be easy, easy if I left well enough alone. And life would be easy, easy without stressing on what I can't control.
Arkadaşlar şimdi permütasyon testlerimi bitirdim. 5 test çözdüm. Her testte ortalama 12 soru falan vardı. Onları bitirdim şimdi. Yemek yapmam lazım. Yemeğim yok. Akşam belki birazcık çalışmayı yarına erteleyebilirim. Çünkü arkadaşım gelecek birazdan ve yatıya kalacak. O yüzden önce bir yemek yapacağım. Bir yemek yiyeceğim. Daha sonrasında akşam belki çalışamayabilirim. Öyle. Şimdi yemek yapmaya kaçıyorum. Öptüm sizleri. Arkadaşlar günaydınlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben aslında bir saat önce falan uyandım. Uyanalı bir saat oldu ama yataktan çıkamadım bir türlü. Çünkü aklımda yapacağım bir sürü şey var ve onların hepsini yapmak çok zor geldiği için o yapacağım her şeyden kaçıp yatmayı tercih ettim. Kötü bir davranıştı biliyorum. Şu an saat 11.30. 10.30'da uyandım ben. Kalkmam, duş almam, kahvaltı yapmam, ders çalışmam gerekiyor. Kendime chialı su yaptım. Chialı suyumu içerek güne başlayacağım. Sağlıklı bir gün. <laughs> Aslında ben genel olarak su içmeyi unutuyorum. Su içmeyi unuttuğum için de cildim çok kuruyor, vücudum çok kuruyor. Genel olarak susuz kalıyorum yani. Neyse ben hemen duşa gireyim bari. Duşumu aldım, geldim. Duşa girdim, duştan çıktım. Renkli yıkamam gerekiyordu. Kıyafetim kalmadı artık. O yüzden makineye çamaşır attım. Pek de bir şey yapmadım ama saat çok hızlı ilerliyor. Bayağı kuruyum arkadaşlar. Normalde bu birazcık yoğun değil de böyle hani az da alsanız yetiyor. Öyle bir krem bu. Ama ben bunu bile biraz fazla alıyorum çünkü her yerim Göz altlarıma kadar kupkuruyum arkadaşlar. Göz altlarım zaten kuru. Ama cildim inanılmaz kuru yani. Ya su içmememin burada da bir etkisi olduğunu düşünüyorum açıkçası. Şimdi masamı toplayacağım. Saçlarım kendi kendine kurumasını bekleyeceğim. <laughs> Saçlarımdan pek bir beklentim yok. O yüzden masamı toplayacağım. Daha sonrasında günümü planlayıp hemen ders çalışmaya başlayacağım.
My shadow used to frighten
Saatlerimiz birazcık geçti. Bunun sebebini birazcık anlatmak istiyorum sizlere. Bir saat önce annem aradı. Annemle konuşurken makineye çamaşır atmıştım. Onları serdim. Onlar çıktı. Onları serdim. Sonrasında İstanbul'dan gelen kitaplarım vardı. Onlar yani odanın bir köşesinde öyle duruyorlardı. Onları yerleştirdim, düzenledim. Daha sonrasında da şimdi kahvaltı yani tost yaptım kendime. Kahvaltı yapacağım. Kahvaltımı hazırladım. Sonrasında da hemen çalışmaya başlayacağım. Merak etmeyin, çalışacağım. <laughs> Neyse şimdi izlediğim bir dizi var. Onunla beraber tostumu yiyeceğim hemen 10 dakika içerisinde. Sonrasında hemen çalışmaya başlayacağım. Söz.
me. What will they think? How should I be? These days, dear, I don't give a damn. I like me just the way I am. Oh, better late than never. I got my head together. Seem to take forever. Better late than never. I used to love to bitch and moan. My hair is a mess, can't find my phone. These days I'm filled with gratitude. Got my family,
Paragraflar o kadar uzundu ki bir an okurken şu an aynı paragrafı kaçıncıya okuyorum acaba yani? Okuyorum okuyorum bitmiyor. Hani bitmiyor, <laughs> bitmiyor. O yüzden çok yoruldum arkadaşlar. Paragraflar cidden çok uzundu bu branşta. Neyse hemen kombinasyon çalışacağım. Ardından hemen kombinasyon sorularını çözeceğim. Sonrasında hemen tarihe geçeceğim.
friends, and food. Better late than never. I got my life together. Seem to take forever. Better late than never. Everything is all made up anyway. Nothing to get hung about, as John would say. So find whatever floats your boat or smooths your tracks, and then relax.
If lightning did not strike, I'd quit.
Tear up my pages, throw a fit. But now I'm mellow.
Arkadaşlar selamlar. Şimdi ben kombinasyonda geometrik şekillerde kombinasyona geçtim. Kombinasyon beklediğim kadar kolay değilmiş aslında. Birazcık karmaşık sadece. Onları çözümlemeye çalışıyorum kendi kafamda. Eyüp Hoca'nın çözdüğü her soruyu neredeyse ikişer kez dinledim. Yani her soruyu değil de önemli dediği soruları ikişer kez dinledim. Çok iyi bir şekilde not aldım. Tabletimden sonrasında kendimle çözmeye çalıştım. Bu yüzden bayağıdır çalışıyor gibiyim şu an. Kronometrem şu anda 3,5 saat oldu. 3,5 saattir çalışıyorum. Henüz daha bitmedi. Beklediğimden daha uzun sürdü aslında. Hani konu olarak değil de soru çeşitleri falan, Eyüp Hoca çok farklı soru çeşitleri falan da gösterdi. Onları da not aldım derken birazcık uzadı. Sadece bu video kaldı sanırım. Paragraftan tekrardan sorularımı çözeceğim. Kombinasyon sorularımı çözeceğim. Ardından hemen tarih çalışmaya geçeceğim. Ama onların öncesinde bir yemek yemem lazım. Acıktım. Size pesto soslu makarnamla hava atmaya geleceğim. Şimdilik hoşçakalın. Arkadaşlar işte karşınızda son zamanlarda yemekten en zevk aldığım şey pesto soslu kuru domatesli makarna. Bunun üstüne parmesan olsa çok güzel olurdu ama parmesanım yok maalesef. Yani bunu her gün yesem sıkılmam şu sıralar. O yüzden size de göstermek istedim. Kuru domatese bayıldığım için bol bol kuru domates koydum. Makarnacılarda bunlardan bir ya da iki tane getiriyorlar maksimum. Ben 4 tane yemek istiyorum <laughs> belki. Neyse. Şimdi bunu yiyeceğim. Yanında da Açık Mutfak izleyeceğim arkadaşlar. Bayılıyorum bu programa. <laughs> Yemek yerken izlenebilecek en güzel şey bence. Şimdi bunu gömmeye gidiyorum. Hoşça kalın. Günlerdir evden çıkmadığım, çıktığımda da akşam çıktığım için ve açık kırtasiye olmadığı için akşamları da ucum yok. Yaklaşık 2 haftadır ucum yok ve ben ÖSYM kalemlerimi kullanıyorum. <laughs> Mutluyum. Böyle mutluyum <laughs> gayet de. Ama bir ara çıkıp bir uç alsam harika olabilir. Yani bir çılgınlık yapıp eğer sabah dışarı çıkarsam kendime uç alacağım. Neyse uzatmadan kombinasyon çözmeye geçiyorum.
I'm treating you the same way. And maybe.
Ve dostlar günaydın, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün yeni bir gün. Bugün biraz enerjiyim. Neden bilmiyorum. Aslında dün size çekmedim. Arkadaşlar dün Damla ile biz saat gece 1'e kadar görüntülü konuştuk. 1'den de 3'e kadar ben kombinasyon sorularımı çözdüm. Ama yani tip olarak o kadar kötü bir haldeydim ki çekmek istemedim size. Birazdan dışarı çıkacağım. Kahvaltı için eksiklerim var. Onları alıp gelmem lazım. Ondan önce kargom geldi. Beraber kargomu açacağız. Geçen günlerde çok güzel bir indirim vardı. Ben de 2 tane kupa aldım. Bu ne? Arkadaşlar kafam kadar. <laughs> Kase bu bildiğiniz. Yani ihtiyacım olan o kahve bardağını almış bulunuyorum. Ve bunu 60 TL'ye aldım arkadaşlar. İndirim vardı. Aa, bu küçük. Bu ona göre küçük bir tık daha. Bunu görünce bu yanında çok küçük kalıyor. Hemen bir dışarı çıkacağım, geleceğim. Kahvaltı yapacağım. Saat şu an bu arada oha saat 1 olmuş. Hiç beklemiyordum. Ne ara 1 oldu ya. Kahvaltıdan sonra çalışmaya başlayacağım. Arkadaşlar selamlar. Yani siz bu videoyu hep böyle ardı arda izlediğiniz için sizin için zaman farkı olmuyor ama ben size yaptıklarımdan bahsedeyim birazcık. Ders anlamında bir şey yapmadım. Size söyledim ya, şu kupaları gösterdim size en son. Arkadaşlar dışarı çıktım. Evin eksikleri vardı, onları aldım geldim. Ve kahvaltı yapmak çok zor geldi, tamam mı? Kahvaltıya ne yapacağımı düşündüm ve en sonunda saat 3'te. Sonrasında arkadaşlar ben bir üşüdüm. Ama inanılmaz üşüdüm. Burada kar yağmaya başladı zaten. Yani hava çok soğuk. Demek istediğim buydu. Ben kalorifer peteğine yapışarak yattım. Şu anda saat 6:30. Akşam oluyor artık 6:30 ve ben bugün ders çalışmadım hiç. Bu kafam kadar olan kupaya çok güzel bir latte yaptım kendime. Gösteremiyorum size. Meyve doğradım kendime. Meyve çok seviyorum. Arkadaşlar ben şimdi programa baktım, tamam mı? Programımda konularda çok bir eksiğim yok programımda ama sorularda birazcık eksiğim var. O da şöyle, ben 2 tane kaynak kullanarak gidiyorum. Tarihte, edebiyatta ve coğrafyada. En baştan beri çözerek geldiğim kaynağım Paraf. İkinci kaynak olarak da 3-4-5 kullanıyorum. 3-4-5'in edebiyatından sorularım eksik. Soru hiç çözmemişim neredeyse ve koçum bunu bilmiyor. İnşallah bu videolarımı izlemiyorsundur Özge abla. <laughs> Bir tanesi de coğrafya. Coğrafyadan da eksiğim var sorularımda. Yani buradan da neredeyse... Aa, çözmüşüm kız. Hakkımı yemişim. Kendi kendimin hakkımı yemişim.
Gerçekten çözmüşüm. Kendimi tebrik ediyorum. Çözmüş olmam geri olduğum anlamını değiştirmiyor yani. Geriyim hala. Şimdi önce edebiyat çözeceğim arkadaşlar. Daha sonrasında coğrafya çözeceğim. Ya ben 3-4-5'in gerçekten edebiyatını çok beğeniyorum. Çözüyorum. Yani en başları çözdük bu arada arkadaşlar. Konu konu gidiyorum. Ben şu an milli edebiyatta. Milli edebiyata kadar gelemedim ama Tanzimat'ta falan kaldım bu 3-4-5'te. Söz sanatları testlerini çok sevmiştim 3-4-5'in. Çünkü hem çok fazla testi vardı hem de öğrettiğini cidden hissettim. Zorlayan soruları vardı benim ve ben söz sanatları hiç yapamıyordum. Her yerden elimden bulduğum her kaynaktan çözdüm. 3-4-5'in sorularını da gerçekten çok beğendim bu süreç içerisinde. YKS'ye giren biri olarak söylüyorum. 3-4-5'in sorularını çözerken sanki ÖSYM'nin sorduğu soruları çözüyormuş gibi hissediyorum her zaman. Bu hem parafta hem de 3-4-5'te böyle, ikisinde de böyle hissediyorum ben. 3-4-5'in sorularının çok kaliteli olduğunu düşünüyorum. Bir şans verebilirsiniz. Ya zaten arkadaşlar kolay seviye değil. Orta zor arası bir kaynak olduğunu düşünüyorum. Yazar eser kısmına geçtiğimizde gerçekten bilgilerinizi zorlayacak kadar yazar eser soruları var. Yani dönemlerde belki de benim en zorlandığım şey yazar eserler. Her yazarın her eserini bilemeyebilirsiniz ama ÖSYM her yazarın her eserini bilmenizi istiyor bir yerde. Ve 3-4-5'te sağ olsun <laughs> sağ olsun cidden bunu yapmış. Coğrafya da aynı şekilde. Coğrafyasını da çözeceğim şimdi. Harita çok soruyor. Harita soruları çok güzel bu 3-4-5'in. Yani her konudan neredeyse harita bilmenizi istiyor ÖSYM ve ben 3-4-5'te neredeyse her konuda harita sormuş. Cidden çok beğendim bu yüzden. Geliştirebileceğini düşünüyorum. Kullandığım için ve memnun kaldığım için de sizlere söylemek istedim. Öyle birazcık fazla konuştum, farkındayım. Size de birazcık sıktım. Bunun da farkındayım. Çok özür dileyerekten hemen sorularımı çözmeye geçiyorum. Sizlere kocaman öpüyorum.
Treating you the same way, and maybe we'll be on the same page. How you chose to be is making me think of too long, a little too late.
Öyle bir salladım ki ama bence doğru sallamadım yani ama sallamış
I keep you in my mind, I don't wanna lie. There's something different how I'm feeling. I'll tell you my side, I'll help you decide, make you realize that you have my heart still. This could go downhill. I need you to deal with how you feel and maybe chill. I can't be down for you if you don't want me to. Just tell me now, do you want me to? 'Cause I already do. Just don't waste my time. Don't waste my time. My time, my time, my time. Don't waste my time. Don't waste my, don't do it, it's not worth it. My My time, my time. Don't waste my. I kept up those walls, scared I would fall. I guess I'll play it cool now. Just tell me how. You faked it till you made it. All the shit you did was shady, but now I'm the one who's playing. Am I this crazy or because you have my heart still? This could go downhill. I need you to deal with how you feel and maybe chill. Chill. I can't be down for you if you don't want me to. Just tell me now, do you want me to? 'Cause I already do. Just don't waste my time. Don't waste my time. My time, my time, my time. Don't waste my time. Don't waste my, don't do it, it's not worth it. My time, my time, my
Arkadaşlar şimdi ben yemek yaptım. En son coğrafya çözdüğümü gördünüz siz benim. Coğrafya çözdüm. Yarım saat içinde hemen tüm yemeğimi yaptım. Yemeğim şu an pişiyor. Tam acıkmadım ama tam acıkınca çok fazla yemek yediğimi fark ettim ve bu midemi sonrasında çok ağrıtıyor. O yüzden böyle çok acıkmadan yiyince çok daha iyi hissedeceğimi düşünüyorum kendim. O yüzden şimdi yemeğimi yaptım. Yemeğim pişiyor. O sırada ben de tarih çalışmaya karar verdim. Tarihten konu çalışmam gerekiyor. Onu zaten Soner Ardıç'tan izliyorum. Biliyorsunuzdur muhtemelen. Oradan konu izleyeceğim. Not çıkartacağım birazcık yemeğim hazır olana kadar. Bu arada bilmeyenleriniz için söyleyeyim. Bir süreliğine evde tek kalıyorum. Tek yaşıyorum. Daha sonra annemler gelecek ama bir süreliğine evde tekim. Bu tekliği sevdim aslında. Bir nebze hoşuma gitti. Niye sen yemek hazırladın diyecek olursanız da buradan açıklamak istedim. Öyle. Şimdi hemen tarih çalışmaya gidiyorum. Öptüm size çok. Şimdi ben tarih çalışmamı bitirdim konu olarak. Bayağı güzel notlar çıkardım ama bu çıkardığım notları sizinle paylaşamıyorum arkadaşlar. Çünkü çok uzun. Yani gerçekten ıncık cıncık her şeyi yazıyorum. Ayrıntılı tarih çalışmam gerektiği için. O yüzden sizinle paylaşamıyorum. Çok özür dilerim ama Soner Hoca'dan izliyorum. Soner Hoca ne yazdıysa onları yazıyorum. Ne yazdırdıysa onları yazıyorum. Ne önemli dediyse onları yazıyorum. Siz de oradan bakabilirsiniz. Zaten Soner Hoca'nın PDF şeklinde kendi notları da var. Onlara da bakabilirsiniz. Ben şimdi sizlere veda etmeye geldim. Aslında çalışmaya devam edeceğim ama ufak bir sıkıntımız var. Benim telefonumda yer kalmadı. <laughs> Bir şekilde telefonumda yer bitti ve şu an videoyu sonlandırmam gerekiyor. Çekemeyeceğim daha fazla. Çok üzdü beni ve ne kadar denesem de yer açamadım telefonumda. Yani çok az yer açabiliyorum ve tüm akşamımı çekecek kadar yetmeyecek o bana. Ben de burada sonlandırmaya karar verdim. Ben şimdi neler yapacağım bundan sonra? Tarihten soru çözeceğim. Daha sonrasında birazcık matematik çalışacağım. Matematik çözeceğim. Sonrasında da uyuyacağım. Videoyu beğenip aşağı yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Yorumlarınız beni inanılmaz mutlu ediyor. Elimden geldiğince de her birinize cevap vermeye dikkat ediyorum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.